Sığaç kullanılarak oluşturulan alternatif akım devresinde A ampermetresinin ölçtüğü etkin akım şiddeti I oluyor. Buna göre I akımının artması için işlemlerinden hangileri tek başına yapılabilir? bir. Sığaçların levhalar arasındaki D uzaklığını azaltmak. Şimdi arkadaşlar alternatif akım jeneratörüne bir kondansatör bağladığımızda burada değişen elektrik alandan dolayı bu bir direnç özelliği gösteriyor ve kondansatörün bu direncine kapasitif reaktans diyoruz ve X C ile gösteriliyor. O da bir bölü omega C yardımıyla bulunuyor. Omega'mız da iki pi f, C'miz de E A bölü D ile bulunuyor. C eşittir E A bölü D olduğu için arkadaşlar burada levhalar arasındaki uzaklığı azaltmak diyor. Levhalar arasındaki uzaklığı artırdığımızda C sığamız artacak. Sığamız artınca X C'miz azalacak. E eşittir I çarpı R bağıntısına göre de üreticinin E M K'sı I çarpı direncimiz de sadece kondansatörün göstermiş olduğu direnci var X C. Bu devremizde E M K'ya dokunmadık fakat X C'miz ne yaptı arkadaşlar? Azaldı. X C azalırsa I devredeki akım artar. I akımının artmasını istiyorduk. O halde sığaçların levhalar arasındaki D uzaklığını azalttığımızda akım arttı. iki. Etkin gerilimi sabit tutarak alternatif gerilimin frekansını artırmak. Etkin gerilimi sabit tuttuğumuzda alternatif gerilimin frekansını artırırsak arkadaşlar, bakın şimdi X C eşittir bir bölü omega C dediğimizde omega da iki pi f olmuş oluyor ve biz ne yapıyoruz? Gerilimin frekansını artırıyoruz. O halde etkin gerilim sabit tutulduğunda alternatif gerilimin frekansını artırmak, V'yi artırmak, açısal frekansı artırmak anlamına geliyor. Bu artarsa da X C azalıyor. Yine E eşittir I çarpı X C ifadesinden E'yi değiştirmemişiz. Etkin gerilim sabit tutulmuş ve X C'miz azaldığı için akımımız artar. O zaman bu da oldu arkadaşlar. üç. Sığaçların levhalara, levhaları paralel olacak şekilde levhaların yüzey alanlarını azaltmak. Şimdi yüzey alanını azalttığımızda C eşittir sığanın kapasitenin E A bölü D yardımıyla buluyoruz. O zaman yüzey alanını azalttığımızda C azalacak. C azalınca arkadaşlar X C, C azalınca haliyle burada X C artmış olacak. X C'nin artması da E eşittir I çarpı X C dediğimizde X C'nin artması da E M K sabit olduğu için i'nin devredeki akımın azalması anlamına gelecek. Biz akımı artırmaya çalışıyorduk. O zaman bu olmaz. Cevap bundan dolayı da bir ve iki D seçeneği doğrudur.
Bir alternatif akım devresinde direnç ya da sağaç ya da bobin kullanıldığında alternatif akıma gösterdiği direnç frekans grafiği bir ve ikideki gibi oluyor. Şekildeki gibi. Buna göre bir ve ikide kullanılan devre elemanı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bir alternatif akım devresinde direnç kullandığımızda R, Rho, L bölü S yardımıyla bulunduğu için frekansa bağlı değildir. Yani frekans artsa veya azalsa dahi direncimiz değişmeyecek. Ondan dolayı bakın alternatif akıma karşı gösterdiği direncin değişmeyen kim e, burada ne var arkadaşlar? Gördüğünüz gibi frekans arttığı için direnç değişmiyor. O halde ikincisinde normal bir direnç kullanılmış arkadaşlar. Normal direnç. Peki gelelim X L'ye. X L dediğimiz bobinin direnci yani indüktif reaktansımız omega L yardımıyla bulunuyor. Omega da iki pi F olduğu için iki pi F çarpı L ile bulunuyor. F frekans artınca burada X L'miz artmış oluyor. Bakın burada alternatif akıma karşı gösterdiği direnç frekans artınca azalmış. O zaman bu olmaz. Gelelim şimdi X C'ye, yani kondansatör bağladığımızda bir bölü omega C yardımıyla kapasitif reaktansımız yani kondansatörün alternatif akımdaki direncini buluyoruz. Bu da bir bölü iki pi F C yardımıyla bulunuyor. F artınca X C azaldığı için ters orantılı. Yani alternatif akıma karşı gösterdiği direnç frekansla frekans arttıkça azalan kim var? Kondansatör var. Yani birinci devremiz kondansatörün yani sağacın bağlı olduğu bir devre olması lazım. O halde cevabımız buradan A seçeneği doğrudur. Alternatif akımla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? bir. Transformatör yardımıyla gerilim artırılabilir ya da azaltılabilir. Transformatörler alternatif gerilimle çalışır. Gerilim yükseltmeye veya alçaltmaya yarar arkadaşlar. Doğrudur. iki. Akımın yönü ve şiddeti zamanla değişir. Evet, değişken akım olarak da ifade ediliyor. Şiddeti ve yönü değişiyor. Hatta sinüsodal bir değişim var. Sinüs eğrisi şeklinde bir değişime sahiptir. üç. Elektroliz ve kaplamacılıkta kullanılabilir. Hayır, elektroliz ve kaplamacılıkta arkadaşlar biz doğru akım jeneratörlerini kullanıyoruz. Yani bir elektroliz kabında üreteç eğer doğru akım kaynağı ise, D C jeneratörü ise anyonlar anota, katyonlar katoda doğru hareket etmiş oluyor. Yani bir elektrik alan oluşuyor. Ama siz alternatif akım kaynağına bağlarsanız orada anyonlar ve katyonlar nereye gideceğini şaşırır ve kaplamacılıkta kullanılamaz. Elektroliz olayında uygulanmaz. Yani elektroliz ve kaplamacılıkta arkadaşlar alternatif akım jeneratörü kullanılamaz. Ne kullanılması lazım? Doğru akım jeneratörü kullanılması lazım. Onun için cevabımız bir ve iki, yani C seçeneği doğrudur. Şekildeki alternatif akım devresinde gerilimin maksimum değeri değişmeden kaynağın frekansı artırılıyor. Frekans artırılıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi devremize ne bağlanmış? Kondansatör. Kondansatör alternatif akım jeneratörüne bağlandığında direnç özelliği gösterir değişen elektrik alandan dolayı ve X C eşittir bir bölü omega C yardımıyla bulunur. bir bölü iki pi F C şeklinde olur ve frekans arttığında X C arkadaşlar azalır.
X C azaldığı için devrede E eşittir I çarpı R bağıntısına göre burada R'miz X C olmuş oluyor. Ve E M K'mız sabitken X C azaldığı için ne yapacak? İ'miz artacak devrede. bir. Kapasitif reaktans değeri azalır. Evet, yani kondansatörün göstermiş olduğu direnç azalır demiş, doğru. Kondansatörün sığası azalır. Kondansatörün sığası kapasitesi C eşittir E A bölü D ile bulunuyor. Yani frekansa bağlı değil ki. Yani değişmez bu. Yanlış. Akımın etkin değeri artar. Akımın etkin değeri arkadaşlar X C devredeki direnç azaldığı için akımın etkin değeri artacak. Tabii bu da doğrudur. O halde cevap bir ve üç yani B seçeneği olmalı. Bobin ve kondansatörle kurulan devrede bobinin indüktif reaktansı X L, kondansatörün kapasitif reaktansı X C'dir. X C X L'den büyük olup devreyi rezonansa getirebilmek için işlemlerin hangileri tek başına yapılabilir? Rezonans hale gelmesi için X C'nin X olması lazım. X C X L'den arkadaşlar büyükmüş. O zaman ben ya da X L'yi artırmam lazım rezonansa getirmek için. X C'yi nasıl buluyorduk arkadaşlar? bir bölü omega C yardımıyla buluyorduk. Yani bir bölü iki pi F C ile buluyorduk. X L'yi nasıl buluyoruz? Omega çarpı X L'yi omega çarpı L ile buluyoruz. O da iki pi F L ile bulunacak. Yani ben X C'yi azaltacağım. Alttakileri artırmam lazım. Veya X L'yi artıracağım. Buradakileri artırmam lazım. Buna göre X L artırılmalı. Evet, X L X C'den küçük. X L'yi artırırsam eşitlenir. Rezonansa geçer. Doğru. Kaynağın frekansı artırılmalı. Şimdi kaynağın frekansını artırdığımızda arkadaşlar frekans artarsa X C azalır. Yine frekans artarsa X L artar. O zaman ne oldu? Hem X L'yi artırdım hem X C'yi azalttım. Yani yapmak istediğimi yaptım. Doğru. Kondansatörün sığası artırılmalı. Sığayı artırırsam X C azalacak. Ben de X C'yi azaltmaya çalışıyordum zaten. Bu da olabilir, yapılabilir. Cevap hepsi yani E seçeneği doğrudur. X Y transformatörleri şekildeki gibi bağlanmıştır. K L M P bobinlerin sarım sayıları sırasıyla arasında N K bölü N L oranı iki bölü üç. O halde buraya iki N diyelim. Burada üç N diyelim. Yine N M bölü N P oranı beş bölü iki, beş N'e iki N dediğimizde V bir bölü V iki oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Bileşik transformatörlerde primerin sekondere yani çıkış gerilimine oranı V birin V iki oranı bir, üç, iki, dört bağıntısı var. Yani N K çarpı N M bölü N L çarpı N P şeklinde bu şekilde bulunabiliyor arkadaşlar. O zaman V bir bölü V iki oranımız buradan N K çarpı N M, K ile M'yi çarptığınızda on N kare yaptı. on N kare bölü N L çarpı N P, L ile P'nin çarpımı da altı N kare yaptı. altı N kare dediğimizde N kareleri sallayın. Buradan oran beş bölü üç çıkar. Yani cevabımız B seçeneği doğrudur.
X ve Y transformatörleri şekildeki bağlanmıştır. X transformatörüne alternatif V bir giriş gerilimi uygulandığında Y'den V iki çıkış gerilimi elde edilmektedir. K L M P bobinlerin sarım sayıları sırasıyla K L M N P, V iki de V birden büyük olduğuna göre sarım sayıları için yargılarından hangileri doğru olabilir şeklinde sorulmuş. O halde bileşik transformatörlerde girişin çıkışı oranı V birin V iki oranı bir, üç, iki, dört bağıntısından N K çarpı N M bölü N L çarpı N P şeklinde bir ifadeyle bulunuyor. Çıkış girişten fazla olduğu için iki birden büyükse buranın çarpımının üst tarafın çarpımından büyük olduğunu anlıyorum. O zaman başlayalım. Hangileri olabilir demiş. K L'den büyükse, yani üstteki alttakinden büyükse, M de P'den büyükse, yine üstteki alttakinden büyükse, o zaman ne oldu? Hep üstler büyük çıktı. O zaman alçalttı arkadaşlar bu toplamda. Yani V iki küçük çıktı. Olmaz. K L'den büyük olsa, evet K L'den büyük olsa, P de M'den büyük olsa, P de M'den büyük olsa ama burası daha çok büyük olsa alt taraf daha büyük çıkıp gerilimi yükseltebilir olabilir. Matematiksel bir yaklaşım yapıyoruz arkadaşlar. L K'dan büyük olsa, aşağıdaki üsttekinden büyük olsa, M de P'den büyük olsa, üstteki de aşağıdan büyük olsa ama L K'dan çok büyük olsa aşağısı daha büyük olup V iki V birden büyük olup bu şekilde yükselten bir sonuca ulaştırabilir. Yani V iki V birden büyük olabilir. Onun için iki ve üç olabilir. Cevap D seçeneği olmalı. X ve Y transformatörleri şekildeki bağlanmıştır. K L M N P bobinlerin sarım sayıları N K, N L, N M, N P'dir. X'in girişine V bir giriş gerilimi uygulandığında Y'den V elde edilmektedir. V bir V ikiden büyük, N P de N K'dan büyük olduğuna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar girişin çıkışı oranı V birin V ikiye oranı eşittir. bir, üç, iki, dört bağıntısından N K çarpı N M bölü N L çarpı N P şeklinde olur. bir ikiden büyükse üst taraf alt taraftan büyük olacak. Yani N K çarpı N M'nin büyük olduğu N L çarpı N P'den söylenmiş. Şimdi P de K'dan büyük. P de arkadaşlar K'dan büyük ise şimdi bu P'nin K'dan büyük olduğunu şöyle yazalım. Buna göre hangileri kesinlikle doğru? M L'den büyüktür demiş. M L'den büyük. Şimdi bakın bu taraf diğer taraftan büyük olacak ve bu taraftaki e, P'nin K'dan daha büyük olduğu söylenmiş. O zaman M'nin L'den daha çok büyük olması gerekiyor. Yani oran itibariyle burası oransal olarak diğerinden daha büyük oranda büyük olmuş olacak. O halde arkadaşlar M L'den kesinlikle büyüktür.
Eşit de olamaz, küçük de olamaz. Küçük olursa zaten burası hep büyük olduğu için tam eşitliğin, yani buradaki büyüklüğün tam tersi bir durum gerçekleşir. K L'den büyük olabilir mi? Arkadaşlar K L'den büyük olabilir. K L'den büyük olabilir. E, eşit de olabilir. Ama burada P ile K'nın ilişkisini sorduğu için ben M ile L arasında net bir ilişki kurabilirim. M'nin L'den kesinlikle büyük olduğunu söylerim ama K ile L arasında kesin bir ilişki kuramam. P L'den büyük mü? P L'den büyük de olabilir arkadaşlar. Eşit de olabilir. Önemli olan M'nin L'den büyük olması. Onun için bunun hakkında kesin bir yorum yapamaz. Cevap yalnız bir, yani A seçeneği doğrudur deriz. Şekildeki ideal transformatörün K ve L bobinlerinin sarım sayıları N K N L olup girişe V bir gerilimi uygulandığında K bobinden I akımı geçiyor. Buna göre I akımını artırmak için işlemlerinden hangileri yapılabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar ideal transformatör olumsuz durumların ihmal edildiği, yani ısı kaybı ve ses kaybından dolayı enerji kaybının e, ihmal edildiği transformatörlerdir. O halde ideal transformatörlerde giriş gücü çıkış gücüne eşittir. Yani V primer çarpı I primer eşit olacak V sekonder çarpı I sekonder şeklinde olmuş oldu. O halde arkadaşlar buraya primer bir gerilim uyguladık. V bir gerilimi. Şimdi V biri değiştirmiyoruz. V birimiz sabitken şimdi ben burada primer akımını I'yi artırmak istiyorum. Buna göre bir. R azaltılmalı. Devrede R'yi azalttığımızda sekonderdeki akım ne yapmış oluyor arkadaşlar? Sekonder akım artmış oluyor. Sekonder akımı artırırsak o zaman çıkış gücü artmış olur. Haliyle primerin de burada artması gerekir. Akım arttı. N L, N L azaltılmalı. Arkadaşlar N L'yi azalttığımızda, sarım sayısını azalttığımızda ne olacak buradan? Sarım sayısı azalırsa V sekonder azalır. Şimdi sekonder gerilim azalırsa çıkış gücü azalır. Çıkış gücü azaldığında arkadaşlar primerin tabi haliyle primerin de e, giriş gücünün de azalması gerekir. O zaman giriş gücünün azalması için primer gerilimi zaten V bir diye uygulamışız. O zaman I primerin de azalması gerekir. Biz bunu artırmaya çalışıyorduk. Olmaz. N K azaltılmalı. Bunun sarım sayısı artarsa arkadaşlar haliyle giriş gücü artmış olur. Giriş gücünün artması primer geriliminin, primer akımının artmasıyla oluyor. Çünkü primer gerilim değişmiyor. Yani bunu prize soktuk. O halde giriş gücü artırdığımızda V primer değişmeden I primer artırarak bunu yapabiliriz. O halde I primer yani I akımı artar. Yapılabilecekler bir ve üç, yani D seçeneği doğrudur.